Fenerbahçe'de devre arası transfer dönemi hareketli geçiyor. Günlerdir konuşulan Anderson Talisca transferi çıkmaza girerken Jose Mourinho'nun gerçek hedefi ortaya çıktı. Bu bomba iddia sarı lacivertli taraftarları heyecanlandırdığı kadar şaşkına da çevirdi. Gelin detaylara birlikte bakalım. Detaylara geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. İspanya kaynaklı Estadio Deportivo'nun haberine göre Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho gözünü Chelsea forması giyen Joao Felix'e dikti. Sürpriz iddiaya göre Mourinho, Portekizli forvetle görüşerek onu ikna etmeye çalışıyor. Henüz Chelsea'de bu sezon 19 maçta 7 gol, 2 asistlik bir performans sergileyen Felix'in sözleşmesinin 2031'e kadar devam etmesi önemli bir engel gibi görünse de futbol dünyasında her an her şeyin mümkün olduğu biliniyor. Bakalım Mourinho'nun bu ısrarı nasıl sonuçlanacak? Joao Felix hamlesi, Mourinho'nun takımına Avrupa'nın dev kulüplerinde forma giymiş bir hücum silahı kazandırmak istemesi olarak yorumlanıyor. Fakat Chelsea'nin genç yıldızı bonservis ve sözleşme süresi açısından kolay bir hedef değil. Öte yandan Fenerbahçe'nin uzun süredir gündeminde olduğu belirtilen Anderson Talisca ile ilgili de Suudi Arabistan basınından çarpıcı bir haber geldi. Brezilyalı yıldızın Al Nassr'dan ayrılarak Al Ittihad'a transfer olacağı iddia ediliyor. Bu durum Fenerbahçe ile Talisca arasında yapılan görüşmelerin sonlandığı anlamına gelebilir. Bu sezon Al Nassr formasıyla 19 maçta 8 gole imza atan Talisca'nın 2026'ya kadar sözleşmesi bulunuyor. Ancak Suudi Arabistan medyasının iddiaları Sarı lacivertlilerin bu transferden istediğini alamayabileceğini gösteriyor. Sonuç olarak Fenerbahçe güçlü bir kadro kurma hedefiyle devre arası dönemini hareketli geçiriyor. Mourinho'nun Joao Felix atağı başarılı olacak mı? Yoksa Talisca'dan gelen olumsuz gelişmeler sonrası farklı bir rota mı belirlenecek? Sarı lacivertli taraftarlar büyük bir merakla resmi açıklamaları bekliyor. Gelişmeler için kanalımızı takipte kalın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.